Ebu Leheb dedi ki benle kadınlar eşit mi? Benle köleler eşit mi? Benle fakirler eşit mi? Evet dedi. Bana onlara verilenden daha fazla bir şey verilmeyecek mi? Hayır dedi. Ey yeğenim, ben senin amcanım ve ben toplumun büyüğüyüm. Ben Mekke'nin önde gelenlerindenim. Benimle falanlar filanlar aynı mı? Evet dedi. Onlardan daha fazla bir şey bana verilmeyecek mi? Senin dediğin devlette, senin dediğin ahirette, cennette, kadınlara, çocuklara, kölelere, fakirlere ne verildiyse bana da o mu verilecek? Evet dedi. Efendimiz asla bir insanı kazanmak için yalan söylemedi. Asla dininden taviz de vermedi.